I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün de değişiklik olsun diye ağır silah girdik. Beyler iki kişi var. Bir dakika.
Ya ben
Beyler iki kişi gördüm. Tuh, tutturamadım ben yukarıya. Yukarıda iki kişi atladı. Dikkat edin.
bir yukarı kendine.
Beyler yukarıda var adam. Beyler, beyler burada gel. Gel gel gel.
Watch out!
Beyler gel aşağı.
Bitirmesin ya.
Watch out! Marked a location.
İçeride.
Watch out!
Yanıma geldi, beni bitirecek.
Nerede?
Beni bitirecek, canım, canım az bak.
Watch out! Watch out!
Gir gir gir. Sık sık sık, içeride içeride içeride.
Marked a location. Watch out!
Tut beni tut tut beni tut. Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Bitiriyorlar yani.
Aynen bir tane pompa sıktı da düşmedi. Beyler yukarıdan sıkan var. Beyler yanımıza gelen var. Tamamdır.
Yanımda kişi var benim.
Gördüm. Gelin beyler.
Ben o karşı ambarların orada iki kişi görmüştüm.
Yukarıda bir kişi kaldı beyler, dikkat edin.
Kaldı mı yukarıda? Ya. He evet. Evet. Tamam.
Marked a location.
Orada geliyor hemen.
Beyler burada var.
Hemen geliyor işte. Ben
Veya bana atıyor.
Bu bir yerden geldi, aynı yere
Yukarıdan yukarıdan yukarıdakini bitirdiniz mi siz? Yukarıdan atıyor işte.
Yukarıdan mı?
Aha yukarıda. Bayağı sıktım ama. İki kişi var, iki kişi. İki kişi var beyler. Bana atıyor.
Tamam, altı yedi aldım.
Tamam. Ben gidiyorum, beni koruyun. Ben rushlıyorum onları beyler. Arkamdan gelin. Siz de, siz de diğer taraftan çıkın. Aynen siz oradan çıkın.
Geliyorum ben de o taraftan arkana geliyorum. Bu tarafı bırakalım.
Hadi bakalım. Sen nereden gidiyorsun? Ayhan sen arkamda mısın benim?
Yok, sen arkadan geliyorum.
Yo ben so öbür taraftan çıkayım.
Tamam.
Sen geliyorum, ben geliyorum sana. Sen yanına geliyorum.
Geldi burada, beni gördü. Sisledi.
Dikkat.
Sakın gördüm ben arkandayım.
Üstümde. Mermi bitti ya.
Geliyorum.
Ya bayağı kalabalık beyler. İki kişi kaldı. Beyler son kaldı.
Ona da düşme.
Geliyor düşmeyiz. Tamam.
Elinize sağlık.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Evet evet bitti.
Şey var mı onda bir lazer?
O bot nerede beyler?
Bot mu gerçek mi?
Nerede?
Yukarıda yukarıda yukarı tarafta bir yerde de yanıma gelsin.
Büyük bir ihtimal onlar gerçek duran burayı talan etmişler.
Aynen aynen aynen.
Dikkat geliyoruz.
İşaret.
Ağaç arkası beyler.
İşaret atsana hacı.
Attım.
Şey, düşman görüldü at.
Oradaki düşman görüldü.
Düşman görüldü mü?
Düşman görüldü.
Ben bu tarafa atmış, ben düştüm.
Evet. Buggy geldi.
Mini.
Takip edin. Ben de al.
PRİSON'a basalım abi. Evler de var.
Beyler killer kaç?
Ee, dört var bende.
dört sende.
İki bende var.
Oo, beş dakikada bu kadar kill. Çok iyi. Bunlar beş dakikada aldık değil mi? Aynen.
Sende kaç kilo?
Bende on bir.
Oo beş dakikada çok iyi almışsın.
Aynen beş dakikada güzel kill çıkartmışız. Beyler de
Bunlar gitmiş ya.
Gitmiş bunlar.
almış gitmişler bunlar.
Evet.
Sever niye bakalım? Sever niye? Sever niye sür?
Oraya adam var.
Direkt sever niye sür?
Direkt atacak mıyız?
Aynen direkt kapatacağız.
Aa arkamda botlar var. Şurada yüzde yüz adam var.
Pasta.
Hayır çatıda çatıda çatıda.
Evet, tepede adamlar var. Durma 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 durma.
Ne tarafa gidiyor?
Sağda durabilirsin. Arka geri dön, geri dön.
Dönüyor.
Dürbün falan yok. Niye dönmedin?
Allah.
Döneyim ha. Hayvan gibi sıkıyla.
Ya adam var şurada, adamları görmüyorum ya.
Sağ sol yap, sağ sol yap. Dur bir bir, bay, bir baygın yap, verelim.
Abi.
Ya dürbünün fazla olan var mı beyler? Bir baygın verin.
Araba.
Bizden demedim o baygını beyler.
sekiz x var.
Lan lan lan.
Tut şunu ya. Yatalak kaldınız ya.
Abi sen nasıl sana zıplıyor ya?
Cafer gel.
On bir dört x falan yok mu ya?
sekiz var.
sekiz işime yaramaz benim.
Arkadaş nasıl vuruyor ya?
Yasin kalkmaz bu.
Oğlum yatalak kaldınız ya. Yatalak kaldınız ya.
İmkansız evden vuruyor.
Ya. Vallahi imkansız yerden oynuyor.
Yasin kalkmaz bu an kalkmaz.
Tamam sen bir kaldır.
Alanda değil gel.
Tamam bir şey olmaz. Yürü, alaca binip gidelim yürü.
Hadi araba.
Gel araca gel. Araca gel. Araca gel. Durun bir sıkmayın. Bizim aracı diye patlarız. Dur bir. Şimdi biz bunları nerede indirebiliriz?
Abi şurada dur abi.
Daha tepeye al şu tarafa. Heh. Ha, Cafer niye yattı yere?
Nereye?
Abi şurada dur ya.
Dur.
Aa bu.
Marked a location.
Sağda adamlar var. Sağdan ses geldi.
Evet.
Buradan ses geldi.
Evet.
Sen sola oyna sola.
Aynen.
Burada da var adamlar. Bunları bitirelim.
Doğru bak başka ekip geldi.
Aynen başka bir şey
İller gitti hep.
Bak. Ben size ne dedim?
Tamam dur.
Etraflarında da duruyor. Hiç dikkatli atmıyor. Başka sonra.
Ha buradalar.
Ev, evin neresinde durmuş?
Evet. Evet.
Yukarıda.
Tamam.
Sık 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 yukarıda. Giriyorum. Gir.
Evet. Yukarı çıkayım önce nefes vereyim. Evet.
Oraya direkt kafa mı atsak? Ne yapsak?
Abi otur. Tam üstünden çıkarsın. Abi şöyle dur.
Bu
Evde dur aynen.
Aynen orada dur. Hiç dürbün çıkmadı değil mi orada?
Yok ya.
Kal burada, kal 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 kal.
fişek var ha sallayayım hemen.
İnşallah.
Bunlar çıkmış mı? Ne yapmış oradan?
Aa yapıyor yapıyor.
Lan nerede oğlum? Görüşüm yok benim ya. Bir yolda, bir yolda beyler.
Tamam.
Bayağı iyiydi ya oğlum, sıkın şu aşağıdaki ne ya? İHA çağırdı. Bunlar İHA çağırdı.
Tamam abi. Aa,
Ya oğlum ya.
o adamı izleyeceğim ya valla. Abi imkansız yerlerden öldürüyor ya.
Çok sıkıntılı bu adam ya.
Valla ya.
At, attığı herse geliydi bu adamın.
Ya.
Hile olabilir.
Hile ya. Hile ya bu.